iki. Yeni arkadaşlar geliyor. Merhaba arkadaşlar, biz yeni öğrencileriz. Ben Buz Kraliçesi, ben Buz Kraliçesi Elsa. Ben de ok, okçu Prenses Merida. <gasps> Ee, bize odamızı gösterebilir misiniz? Gösterebilir mi biriniz? Ben gösteririm. Benim ismim Clara. Aa, merhaba Clara. Merhaba. Hadi gidelim göstereyim. <laughs> Evet, çok güzeldi. Ben de beğenmiştim o filmi. Ha, biliyor musun? Sana bir şey demeliyim Golia. Kulağını getir. Biliyor musun, bugün Paris'ten bir arkadaş daha geliyormuş. Paris'ten mi? Wow. Çok güzel. Keşke ben de bir kere Paris'e gidebilseydim. Olamaz, kayıyorum. Olsun. Bir şey olmaz. Uhu. Tamam. Hadi gidelim onları karşılamaya. Evet. Hello? Hello? Where is my friend? Hello? Can you help me? What's your name? My name is Roshli. I'm I'm I going to Monster High School. It's here? Yes, it's here. Come me, come, come here. Aa, burada bir bavul var. Bakayım bu neymiş böyle. Ah, düşürdüm. Aa, içinde bir şey var.
Acaba ne? Odama götürüp açayım. Oh, oturayım odamda. Ay. Bu bir bomba. Hem de mavi bomba. Ne yapacağım ben şimdi? Olamaz. Bunu arkadaşlar söylemeliyim. Herhalde bu yeni Paris'in çantasıdır bu. Yerine koysam iyi olur. Ah.